Teşkilatımızda görev almış veya bize gönül vermiş bütün kardeşlerimizden istirhamımız şudur. Sükunetinizi muhafaza edin. Sakın provokasyonlara gelmeyin. Sakın anlık öfkelerinize yenilmeyin. Yeni bir merhaledir bu ve şunu hiçbir zaman unutmayın. Siyasette asabileşen, siyasette saldırganlaşan kaybetmeye mahkumdur. Bu filmde umdukları faydayı bulamayacaklardır. Belki bizleri bazı şeylere tahrik ederek bazı provokasyonların içine çekmek istiyor olabilirler. Fakat bu istekleri asla gerçekleşmeyecektir. Biz sükunetimizi muhafaza etmeye devam edeceğiz. Biz karanlık ruhlu insanlarla aynı derekeye düşmeyeceğiz. Bunu bütün halkımıza ve bu karanlık ruhlu, karanlık zihniyetli insanlara buradan bir kez daha deklare ediyoruz. Rahatsızlıkları şundandır. Bir güneş doğuyor. Bir güneş doğmakta. Ve inşallah Allah'ın izniyle bu kutlu bir doğum olacaktır. Bu doğumun da elbette bazı sancıları olacaktır. Dün gece yaşadığımız olayı da, bu müessif olayı da bu doğumun sancısı olarak kabul ediyoruz. Sermayesi karanlık olan, karanlıklarda yaşamaya alışmış olan mahfillerin güneşin doğuşundan korkmaları anlaşılır bir şeydir. Fakat bizim bunu anladığımız gibi onların da şunu anlaması gerekir. Güneşin doğma vakti geldiğinde herhangi bir şekilde bunu herhangi bir kimsenin engellemesi asla ve asla mümkün olmayacaktır. Başvuranlar da savunacak bir fikirleri kalmadığı için burada başvurmaktadırlar. Şiddete başvurmak zayıflığın alametidir. Biz bu zayıflığı göstermeyeceğiz. Güçlü durduk, güçlü durmaya devam edeceğiz. Dik duracağız, diklenmeyeceğiz ama eğilmeyeceğiz, bükülmeyeceğiz, yorulmayacağız ve asla durmayacağız.